Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar hoş geldi, sefa getirdi. İyisiniz inşallah. Lütfen Medyum Mayer, doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer kanalını takibe alarak veya Tarot Uzmanı Mayer kanalını takibe alarak izleyin beni. Instagram'dan Medyum Mayer, Mayerizm sayfasından izleyebilirsiniz. Yani bunları izlemekle kendinize faydanız var. Ben de elimden geleni yapacağım ki sizlere faydalı olayım. Çok kolay bir ritüel bu. Herkesin yapabileceği, herkesin fayda göreceği bir ritüel. Şimdi elimde görüyorsunuz bir tane e, ne var? Safran yağı var. Görüyor musunuz? Safran yağı. Aktarlarda bulunan bir şey. Zor bir şey değil. Bu safran yağını alıyorsunuz. Bir tane de kırmızı mum, bir tane de yeşil mum alıyorsunuz. Yeşil mum bende büyük. Çünkü ben büyük mumlarla çalışıyorum. Ben de e, danışmanlık verdiğim için, insanların nasibine, bahtına yardımcı olduğum için bende büyük mumlar oluyor. Sizler küçüğünü de alabilirsiniz. Üzerine Mayer ismini yazıyorsunuz sadece. Yazabildiğiniz kadar yazın. Kırmızıya da e, yeşile de Mayer ismini yazın. Safranın yağınızı aldınız. Aldınız, doğru mu? Çok kolay. Eğer sevgilinizin gelmesini istiyorsanız, eşinizin, sevgilinizin sizle iyi olmasını istiyorsanız, onunla mutlu mesut yaşamanızı istiyorsanız veya veya sevgiliniz yoksa, eşiniz yoksa, evlenmek istiyorsanızsa o zaman bu ritüeli yapacaksınız. Artı hem sevgili hem eşle mutlu olmak hem de para pul konusunda huzurlu, mutlu olmak istiyorsanız, para kapılarını açmak istiyorsanız çok kuvvetli bir çalışma öğreteceğim size. Ben kendim bunu yapıyorum. Evet, benim işlerime çok çok faydası var. Nerede deli var beni buluyor. <laughs> Bu arada <laughs> hiç akıllıya hasretim ben. Yeşil, kırmızı mum ve safran yağı. Şaka yapıyorum bu arada değerli danışanlarım. Sizleri çok seviyorum. Zaten akıllı olsanız benimle ne işiniz var? <laughs> Ama sizlerin her halinizi seviyorum. Aklınızı da, deliliğinizi de, şımarıklığınızı da, ağırlığınızı da, sıkıntınızı da sizleri çok seviyorum. Bunu biliyorsunuz. Şaka yaptığımı da biliyorsunuz. Sizlere karşı zaafım olduğunu da biliyorsunuz ki gece gündüz sizlere bağlıyım.
O yüzden ben de zaten hiç akıllı değilim. Akıllı olsam gidip adam gibi iş yaparım. Bir <laughs> ya doktor ya öğretmen olurum. <laughs> Doğru mu? <laughs> Bende de biraz kırık. Şimdi gördüğünüz gibi safran yağını aldınız. Hep bulunduruyorsunuz. Hem e, sağlık konusunda faydalı, hem başka ritüellerde de bunu öğreteceğim size. Hem de her iş yaptığınızda, diyelim doktor musun, eline sürebilirsin. Herhangi bir işin varsa, ticaret yapıyorsansa eline sürebilir. Yani ele yüze sürülen bir yağ bu. E, şifalı yağ bu. Kendi özünde zaten şifa var. E, biliyorsunuz ki safran yağı, e, Azerbaycan dilinde zeferan yağı, inşallah bulursunuz Azerbaycan'da. Türkiye'de de safran yağı. E, yurt dışında da bulunuyor. İnternetlerden de bulabilirsiniz. Almanya'da, İsveç'te yaşayan, Londra'da yaşayan, Amerika'da yaşayan danışanlarım bulunuyor. Yani bulunmayan bu dünyada hiçbir şey yok. Her şey bulunuyor. Evet, aldınız, oturdunuz, gusül abdestinizi alıyorsunuz. Eğer Müslüman değilsinizse, Hristiyansınızsa hiç fark etmez. Yıkandınız, duşunuzu aldınız, oturdunuz. Ondan sonra elinize bir, iki, üç damla, tamam mı? Ama önce mumları yakıyorsunuz. Mayer ismini yazdınız. Mumları yaktınız. Küçük de olsa Mayer yazmaya çalışın. İğnenin ucuyla falan yazmaya çalışın. Sonra bu üç damla yağı buraya damlatıyorsunuz. Ben videonun altında onun duasını paylaşacağım. Hem aşk hem para duasını e, paylaşacağım. kırk bir gün yirmi bir kere aşk duasını, kırk bir gün e, kırk bir kere de para duasını. Kafanızı karıştırmayın. Duanın ikisini de paylaşıyorum. Okuyorsunuz. Bu yağın üzerine. Okudunuz mu? Bu şekilde duanı okuya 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 bu şekilde yapıyorsunuz. Boynunuzun arkasına, e, dirseklerinize, bakın dirseklerinize, tamam mı? Böyle bu şekilde kolunuza bu şekilde sürüyorsunuz, tamam mı? Baktınız ki aç az geldi, yani e, bedeniniz o yağı çekti kendine. Bilin ki o beden e, pozitif enerjiye, duaya muhtaç. Bir daha yapabilirsiniz. Hiç sakıncası yok. Fazlanın zararı yok. Eksik olmasın. Bir daha duanızı okudunuz. Tamam mı? Yine e, yani duanızı okuya okuya yapıyorsunuz bunu. Yani internet, e, benim size verdiğim e, duanı telefondan okuya okuya bu şekilde yapıyorsunuz ve böyle bir niyet ediyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun meleklerini çağırıyorum. Medium Mayer'in meleklerini çağırıyorum. Medium Mayer isminin görevlilerini çağırıyorum. Bana gel, bana yardımcı ol.
Benim yolumun, bahtımın, nasibinin açılmasına yardımcı ol. İşlerimin güzel gitmesine yardımcı ol. Sevgilimin, aşkımın, eşimin gelmesine, yanımda mutlu, mesut olmamıza yardımcı ol. Melekler, ateş melekleri, bana gelin. Bana yardımcı olun. Mayer isminin görevli melekleri, görevli hüddamları, bana gelin, bana yardımcı olun. Paranın kapıma gelmesine, paranın benimle olmasına, paranı beni sevmesine yardımcı olun. Eşimin, sevgilimin benimle mutlu olmasına yardımcı olun. Aramızda ne sıkıntı varsa bu ateşte yansın, yok olsun niyetine ediyorum. Eğer eşin, sevgilin yoksa diyorsun ki Allah'ım ve onun görevli e, varlıkları, hüddamları, melekleri bana gelin. Nasibimin açılsın, yollarım açılsın, kapıma güzel bir eş gelsin, nasibime bir eş gelsin, beni sahiplensin, beni sevsin, bana destek olsun, bana yardımcı olsun, kalbime dost olsun, hayatıma e, mutluluk getirsin, şifam olsun. Allah'ım kendin Mayer Hoca'nın ölmüşlerine rahmet dileyin, sağlığına da dua edin lütfen. Kendime de bir şey isteyeyim sizden. Olmaz mı? <laughs> Vallahi bu şekilde yapıyorsunuz. Güzel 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 yağ sürüyorsunuz kollarınızın böyle dirseklerinize. Tamam mı? Elinize, yüzünüze sürün. Vallahi ben yüzüme de sürdüm. Oh çok güzel, mis gibi. Tamamen şifalandım. Ben bu yağlarımı önceden okuyorum içini. Çünkü işlem yapıyorum ya, işlem yaptığımda fıs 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 işlemlere, atletlere, mumlara, işte otlara fıs fıs hazır. Bunun içi okunmuş zaten. Sizler de önceden okunmuş koyabilirsiniz. Hatta öyle de yapabilirsiniz. Yağ açın. Bu şekilde içine duanı okuyun üflün, okuyun üflün, hazır dursun. Ha bir işiniz varsa, acele bir e, iş görüşmeniz var, acele bir sıkıntı mı var, acele çocuğunuz mu hasta veya bir derdiniz var. Her derde derman. Yani illa da para pul değil. Sağlığa da faydası var. İnanın her şeye faydası var verdiğim duaların. Hem aşk yolunuz açılıyor, herkesle şirinsiniz. Hem para yolunuz açılıyor, para size geliyor, siz de bana geliyorsunuz. <laughs> Valla siz de bana gelin lütfen. Bana gelin tanışalım, kim olduğunuzu göreyim. Bir kızayım arada bazılarına, seveyim hepinizi. Konuşalım, dertleşelim. Geleceğinize bakalım, yolunuza, izinize ışık saçalım. Gelmek istediğinizde de gördüğünüz numara beş yüz otuz altı dokuz yüz on iki yirmi sıfır bir.
Numarasından iletişime geçiyorsunuz, randevu alıyorsunuz, birbirimizi tanıyoruz, seviyoruz, sevgiyle kalıyoruz, enerji yüklüyoruz, seans yapıyoruz, biyoenerji yapıyoruz, mutlu mesut hayatımızı ışık vererek devam ediyoruz. Nasıl bir ritüel? Beğendiniz mi arkadaşlar? İki dakikada burada ritüeli kafadan değil, e, kitaplarımdan verdiğim, kitaplarımda var benim ritüellerim. Almak isterseniz eğer, Mıknatıslı Dualar kitabı çok çok güzel. Tam Müslümanın kitabı bu. E, bu kitabı alan herkes namaza geliyor. Bu kitabı alan herkes duaya geliyor. Bu kitabı alan herkes şifa buluyor. Çünkü tam Müslümanın bir duası. Aşkı kendine ve paranı kendine mıknatıs gibi çeken çok mükemmel bir kitap. Bu kitabı da Nur Hanım'dan alabilirsiniz. Nur Hanım'ın da numarası bu işte. beş yüz otuz altı dokuz yüz on iki yirmi sıfır bir. Sitemden de fiyatına bakabilirsiniz. Kendisine de alırsanız fiyatı öğrenin, ona göre alın. Yormayın Nur Hanım'ı çünkü çok yoğun şekilde çalışıyoruz. İnanıyorum ki videonu beğendiniz. Eğer beğendinizse beğeni atmayı katiyen unutmuyorsun. Ee, ve beğenilerle, beğenilerle yorumlarını eksik etmiyorsun. Bekliyorum.